Yepyeni bir videodan hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Umarım hepinizin keyfi yerindedir. Bugün e, sizlerle bu videoda karşınızdayım. Bu videoda sizlere yüz şekillerine göre saç kesimlerinden bahsedeceğim. Evet biliyorum, e, kanalın konseptinden biraz farklı. Bundan sonra kanalın konseptini değiştireceğim. E, daha çok kişisel gelişim üzerine. Yani kişisel gelişim dediğim e, kişisel bakımdır, işte spora gittiğim zaman spordan size yansıtacağım şeylerdir e, veya gündelik hayatta kullanabileceğiniz, size yararı olabilecek şeyleri paylaşacağım. Fazla da uzatmak istemiyorum. Hep beraber isterseniz videoya geçelim. İlk yüz şeklimizle karşınızdayız arkadaşlar. İlk yüz şeklimiz kare yüz şekli. Yüzün, e, yüzün genişliği ve yüksekliği eşit olan yüz şeklidir. Burada e, daha çok yapmanız gereken, benim size önerdiğim ve e, televizyondaki insanlarda görmüş olduğum düşünce şu. E, yanları, folleri biraz daha kısa tutup, saçın üst tarafını, folleri ve yanları komple saçı biraz daha kısa tutup üstünü biraz daha uzun tutmanız. Bu saç tarzına kirli sakal, hafif bir kirli sakal, çok böyle değil. Ee, çok yakışıyor, güzel duruyor. Zaten örnek fotoğrafları yan taraflara koyacağım. Oradaki insanları da göreceksiniz. Ee, kirli sakal çok yakışıyor bu yüz şekline. Ve e, gözlük seçiminde bulunurken de oval gözlük seçimini öneriyorum. E, oval gözlük seçimi e, bu yüz şekline ve bu tıraşa çok yakışıyor. Evet arkadaşlar, sizlerle e, ikinci yüz şeklimizde karşınızdayız. İkinci yüz şekli dikdörtgen yüz şekli. Bu yüz şeklinde size önermiş olduğum saç kesimi şudur. E, bu yüz şeklinde yüzün uzunluğu genişliğinden daha fazla olduğu için saçı fazla havaya kaldırmayı önermiyorum. Çünkü saçınızı daha fazla havaya kaldırdığınız zaman bu saçın uzun, e, yüzün uzun görünümü daha fazla insanlar tarafından göze çarpıyor ve bu da çok güzel bir görüntüye olmuyor. Yani böyle çok güzel bir görüntü olmuyor. Benim size önereceğim bu yüz şeklinde saçı havaya kaldırmıyoruz. Favorileri biraz daha uzun tutuyoruz. Üçüncü yüz şeklimizde karşınızdayız. Üçüncü yüz şeklimiz yuvarlak yüz şekli. Bu yüz şeklinde size önerebileceğim saç tıraşı şudur arkadaşlar. Favorileri olabildiğince kısa tutuyoruz. E, favorileri ne kadar kısa tutarsak yüzün yuvarlak şekli o kadar ortaya çıkıyor. Dikdörtgen yüz şeklinin tam tersi. Yüzün yuvarlaklığını daha çok ön plana tutuyoruz ve saç saçları genel olarak geriye doğru tarıyoruz. Bu şekilde yüzün yuvarlaklığı daha çok ön plana çıkıyor ve çok daha güzel bir görünüme sahip oluyorsunuz. Dördüncü yüz şeklimiz üçgen yüz şeklinde karşınızdayız. Bu yüz şeklinde size önerebileceğimiz tıraş şudur. Genel olarak e, natürel bir saç kesimi, yani saçları şuradan kısaltayım buradan incelteyim tarzında değil, natürel bir saç kesimi öneriyorum. Burada kaba bir sakal bırakabilirsiniz. E, böylece yüzün üçgenliğini, çenenin üçgenliğini daha fazla ön plana çıkarabiliyorsunuz.
Bu şekilde yüzün üçgenliği daha çok ön plana çıkıyor ve saçınız daha güzel görünüyor. Yüz şekliniz daha güzel görünüyor. Öner-, önerdiğim keskin, gür bir sakal, e, natürel saç kesimi, hafif kabarık. Evet arkadaşlar, beşinci yüz şeklimiz elmas yüz şekli. Bu yüz şeklinde genel olarak çene ile dudak arasındaki mesafe kısa oluyor. Elmacık kemikleri geniş oluyor ve alın bölgesi geniş oluyor. Bu yüz şeklinde biraz daha seçim size kalmış. Saçınızı istediğiniz gibi kesebilirsiniz. Uzun kesim, natural kesim, belirli bir yerlerden kesmek gibisinden istediğiniz gibi kesersiniz. Sizin seçiminize kalmış. Her türlü bu yüz şekline saç kesimi yakışıyor. Evet arkadaşlar, altıncı ve son yüz şeklimiz oval yüz şekliyle karşınızdayız. Oval yüz şekli daha çok bir yumurtaya benziyor. E, yuvarlak yüz şekli kadar olmasa da e, diğer yüz şekillerine göre yuvarlak bir yapıya sahip. Oval yüz şekline sahip olan arkadaşlar da biraz daha şanslı. Çünkü her türlü saç kesimi yakışıyor. E, natural kestirebilirler, yanlarını kestirebilip üstlerini uzun tutabilirler. E, seçim kişisinin kendisine kalmış. Ben buraya örnek fotoğrafları koyacağım. Oradan e, seçim yapabilirsiniz. Daha çok bütün modeller bu yüz şekline yakışıyor. Evet arkadaşlar, buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Unutmayın, saç şekilleridir, giyinişlerdir. Bunların hepsi evet önemli faktörler ama her şeyden önce kendinizi kendiniz beğenmesi gerekiyor. Unutmayın, bu dünyada sizden bir tane var, bir tane daha yok. O yüzden hepiniz özelsiniz, hepiniz kendinize güzelsiniz, kendinize yakışıklısınız. Bu yüzden unutmayın, ilk önce kendinizi beğenin. Tekrar söylüyorum, buraya kadar video izleyen herkese çok teşekkür ederim. Biliyorum herkesin zamanı çok kıymetli. Bu zamanınızı ayırıp benim videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım e, içerik hoşunuza gitmiştir. Bunun gibi daha çok e, içerik istiyorsanız beğenmeyi, yorum atmayı, fikirlerinizi yazmayı ve en önemlisi kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.